Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sıla Türkoğlu sevgilisi yaz tatilinde olan görüntülerinin en güzellerini paylaştı. Sevgililerin sıkı saran sevgili oldukları ve ardından nişanlanan e, aşıkların muhteşem görüntüleri sosyal medyada büyük yorum nedeniyle yorum kilitlendi ve herkes yorum yazmak isterken yorum yazamadı. Sıla Türkoğlu sevgilisiyle olan muhteşem tanışma e, anlarını biliyorsunuz yakında video görüntüleriyle paylaştı. E, hayatımın en güzel anlarını onunla yaşıyorum diye. Evet arkadaşlar, çiftin en güzel karelerini getirdim sizler için. Önümüzdeki videoda muhteşem yaz görüntüleri var. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.